Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem ve eşim Serdar. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğiz. Ben bunu, bu video içeriğini şöyle buldum. Bir psikolog doktorun Instagram'ında e, bu soru cevapları gördüm. Dedim ki biz de böyle bir video çeksek nasıl olur acaba? Böyle bir video çekmeye karar verdik kısacası. Şimdi şöyle size göstereyim. Burada soruları yazdım. Ve evet, hayır kağıtlarımız var. İşte bu soruları cevaplayacağız bakalım. Sonra ilişkimiz sağlıklı mı <laughs> sağlıksız mı ona karar vereceğiz.
Hadi bakalım.
Evet. Şimdi direkt hemen başlayalım. Hem izlerken nasıl bir şey olduğunu siz de daha iyi anlarsınız. Başlıyorum.
Evet.
En çok ihtiyaç duyduğum anda yanımda olmasını istediğim insan bu insan mı? Yani ben, sende de ben. Sen, ben. Anladın mı?
Evet.
Tekrar okuyayım mı?
Evet. Okumana gerek yok.
Tamam, kaldır o zaman. <laughs> Kullanıldığımı hissediyor muyum?
Hayır.
Üçüncü sorudayız. Hep odak noktası onunla ilgili şeyler mi? Yani
Hep odak noktası.
onunla ilgili şeyler.
Odak noktası derken mesela.
Yani senin odak noktan benimle ilgili şeyler.
Ya genel olarak evet. Ama sürekli evet mi?
Tamam, benim de öyle.
Ona evet demezsin ki.
Hayır. Evet. Hayır yani. Yani sürekli, yani hep odak noktası onunla ilgili şeyler mi? Yani tabii ki bir karar alırken odak noktam sensin.
Evet doğru. Ama hep değil o zaman yani.
Ne, ne zaman odak noktam sen değilsin mesela?
Hep diyorsun. Başka bir şey olur sormazsın bana mesela yani. Öyle şeyler de olabilir.
Tabii ki her şeyi sana soracak değilim de.
İşte hep odak noktası onunla ilgili şeyler mi diyor ya.
Ya aşkım, e, of evet işte.
Tamam genel olarak evet ona bir şey demiyorum zaten.
E, evet işte.
Ama hep diyor ya orada o yüzden diyorum.
Tamam, genel olarak odak noktası diyelim o zaman. Genel olarak odak noktası onunla ilgili şeyler mi?
Ha tamam genel olarak olur.
Evet.
Hep değil. <laughs> Hep yazıyor orada.
Tamam, sus. Onunla beraberken içten, gerçekçi ve tamamen kendim olabiliyor muyum?
Evet.
<laughs> Evet, fazlasıyla oluyor.
Yani. Aynen.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Evet. Benim duygularımı, düşüncelerimi, dünya görüşümü önemsiyor mu?
Hayır.
Nasıl yani?
Önemsemiyor.
<laughs> Ya ben sana kıyamış.
Hı. Hı hı.
Ya ben senin nasıl duygularını, düşüncelerini, dünya görüşünü önemsemiyorum.
Önemsiyor musun? <laughs> Ben önemsiyorum.
Önemsemiyor muyum?
Ben önemsiyorum.
Tamam, sen önemsiyorsun, evet.
E tamam.
Sen ben önemsemiyor muyum seninkini?
Evet, önemsemiyorsun. Hep itiraz ediyorsun her şeye.
Mantıksız şeylere itiraz ederim.
Hı hı. Mantıklı olanlar da ediyorsun.
Hiç de bile. Geçiyorum.
Hı hı.
Hislerinizi hiçe sayıyor mu?
Evet.
<laughs> Ya aşkım.
Hı.
Hayır. <laughs> Nasıl ya? Nasıl hislerini hiçe sayıyorum ya?
Evet.
<laughs> Aşkım.
<laughs> Aha.
Hislerini nasıl hiçe sayıyorum?
Kızdırıyorsun beni.
Ya o hislerini hiçe saymak mı?
Hayır. Pardon.
Sen beni kızdırmıyorsun sanki.
Hayır. Genel olarak sen kız.
Sen soruları düzgün aynen anlar mısın? Bak konuşamıyorum.
Hı.
Evet, yedinci soruya geçiyorum. Başka birisinin benimle arkadaş olmayacağından korkuyor mu? Yani hani ben ben arkadaş edinebilen biri miyim yoksa ben arkadaş edinemeyen biri miyim? Öyle bir şey sanırım bu soru.
Hayır mı diyeceğim yani. Başka birisinin benimle arkadaş olmayacağından korkuyor mu?
Ne bileyim. Evet.
Yok, hayır.
Hayır.
Hı.
Aynen. Beni çok fazla eleştiriyor mu? Evet.
Evet.
Aa, asıl sen evet. Tamam, ben de eleştiriyorum da.
Ya. <laughs>
<laughs> Ya dur. <laughs> İlişkimiz hiç sağlıklı değil.
Hmm.
Evet. Sen hep beni eleştiriyorsun. Yalan mı?
Yo. Ben eleştiriyorum da ben haklı olduğum konularda, sen haksız olduğun konularda da eleştiriyorsun.
Allah Allah. Sen nasıl haksız? Ben haklı olduklarımda eleştiriyorum. Sen saçma sapan şeylerde eleştiriyorsun.
<laughs>
Bunu kesmeyeceğim ki.
Kesme, görmüyorum ki.
Yo, görünüyorsun.
Hı hı.
Bak.
Ne oldu?
Dayak yersin.
Ne yaptım?
<laughs> İlişkimiz hiç sağlıklı değil.
<laughs>
Bunları koyacağım ki.
Koyamaz, koysan ne olur ki?
Yo, görünüyorsun.
Hayır.
Arkadaşlar bunu böyle yüzüne kapatıyor. Buradan böyle hareketler yapıyor.
Yok işte öyle.
Böyle de saygısız, terbiyesiz, ahlaksız bir insan.
<laughs> Oo, ne alaka, hiç öyle bir şey yapmadım ki.
Hı hı.
Evet diyorum sadece.
Ha, şaşı mısın? Niye böyle yüzünü sokuyorsun?
Yakınlaştırdım, bakmak istedim. Kağıt pismiş biraz.
Hmm. Yalancı olduğunda buradan anlayabilirsin.
Ne alaka, pis bak.
Bir tek ayak üstünde kırk yalan söylerken de böyle.
<laughs> Tabii. Zınk. <laughs> Şey koyuyorsun ya. Şşt, neydi o ses? Ondan koyarsın.
Evet, başka soru alalım.
Senin buranda sivilce çıkmış, sıkayım mı?
Hayır. Kameralar karşısında olmaz.
Dur bir gel, tamam tamam.
Hayır. Dışın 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 öyle mi yapıyordun?
<laughs>
<laughs>
Eşiniz yaşantınızı kısıtlıyor mu?
Evet.
Yalan söyleme, neyi kısıtlıyorum ya?
Evet. Lan arkadaşlarımla Counter oynamaya gideceğim mesela. Laf ediyorsun.
Gidemiyor musun?
Ay gidiyorum ama laf ediyorsun.
Yalana bak ya.
Bu hafta gitmek yok. Ben evde yalnız sıkılıyorum demiyor muydun? Kaç kere dedim bunu ya. Burada bütün iş yeri şahit burada.
Bak beni, beni delirtme.
E tamam.
Arkadaşların Counter'a gitmek nedir ya? üç yaşında mısın sen?
E ne alaka? Ne alaka ya?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Daha sen daha yeni arkadaşlarınla buluşmadın mı?
O buluşma ayrı bir şey. Bak sürekli olsa bu kızardın.
Ee, ben bir şey mi dedim?
Sürekli olsa kızardın.
Sürekli olacaksa niye evlendik zaten?
Ya ne alaka? Millet her akşam kahveye gidiyor be. Evet.
Her akşam kahveye giden biri olsaydın zaten evlenmezdik.
Benim her ak- e, tamam her akşam kahveye gitmiyorum ben ama mesela haftada bir arkadaşlarımla buluşsam bu ne her hafta arkadaşlarınla buluşuyorsun derdin. Ya da e, ulan PlayStation'a gidiyoruz mesela ona bile laf ediyordun.
Yalan söylüyorsun ya.
Counter'a gidiyorduk ona da laf ediyordun.
Çünkü gereksiz bir şey Counter'a gitmek.
Niye? E, Gitmek ister. Bak demek ki sorduğun soru da doğru cevap vermişim demek ki. E, kısıtlıyor mu?
Hayır, hiç de ben seni kısıtlamıyorum.
E, kısıtlıyorsun işte.
Nereye gitmek istediğinde izin vermedi?
E, tamam işte Counter'a gitmek istedim. Surat yaptım bir dünya. İzin vermedin işte.
Ya he he, yalan söylüyorsun.
Evet. Surat yaptım bir dünya.
Her zaman da gittin ya. Her kendin istemeyince gitmedi.
Her zaman gitmedim. Yo senden dolayı suratın surat yaptığın için gitmedim. İzin vermediğinden değil. Bak izin vermediğinden değil ama surat yaptığı için gitmedim.
Yani izin veriyorum şu an, kısıtlamıyor muyum?
Yani kısıtlıyor yani. Surat yapmayacaksın o zaman kısı.
Ya ne alakası var?
Evet. Surat yapmayacaksın. İşte çok alakası var.
Yaparım surat.
Hı, o zaman kısıtlıyorsun yani.
Surat benim değil.
Evet kısıtlıyor.
<laughs> Hayır, kısıtlamıyorum.
Aha, tabii.
Hmm.
Dıkşın.
<laughs> Savaş başlasın. Ya kağıdım büküldü.
Dıkşın, dıkşın, dıkşın.
Bak döveceğim ama. Ya aşkım dur. Ya bak.
Dıkşın. Dıkşın, dıkşın. Makyajın kağıda geçti. <laughs>
Yalancıya bak.
Şaka yaptım zaten.
Benimle konuşma.
<laughs> Bye.
İlişkimiz hiç sağlıklı, sağlıklı değil arkadaşlar. Evet, sorularımız bu kadardı. Nasıl bir video oldu bilmiyorum. Çok kısa bir video olmuştur. Kısa ve net bir video olmuştur ama bu hafta da böyle olsun.
Evet.
Zaten şu an aşırı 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 yorgunum. Şu an videoyu kapatıp direkt duşa girmek istiyorum.
O yüzden böyle bir video çektik. Zaten böyle bir video aklımdaydı. Kısa bir video olduğunun farkındayım. Ama bugün de bunu çekelim. Bu hafta da bunu yayınlayalım dedik. Ee, bugün günlerden Perşembe.
Evet.
Cumartesi günü Balıkesir'e gideceğiz.
Evet.
Cumartesi Balıkesir'e gideceğiz. O yüzden bugün videoyu çekeyim ki yarın edit işlerini bitireyim. Kanalı yüklemesini yapayım. Pazar günü yayını açarım. Ee, Pazar günü döneceğiz Balıkesir'den. O yüzden hafta sonu bu işlerle uğraşamayacağım için şimdiden çekelim dedik. Umarım videoyu seversiniz. Yani ben videodan çektiğimizden pek bir şey anlamadım ama <laughs> çekerken eğlendik. Çekmemizi istediğiniz içerikler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama lütfen mantıklı içerikler yazın arkadaşlar. Saçma sapan şeyler yazmayın. Tabii ki öyle şeyleri çekmeyiz. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın.